Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresi doksanıncı ayetinde bulunan en yekfuru kelimesini emsile olarak müzakere ediyoruz. Enne, len aynı işlemi yaptığı için e, tekidi nefi istikbal gibi çekim olacak. Sadece len yerine en koyacağız. Şimdi çekimini görelim. Malum fiiller fiili yapan kişiden söz ederler. Çekimini görelim. En yekfura, en yekfura, en yekfuru, en tekfura, en tekfura, en yekfurne, en tekfura, en tekfura, en tekfuru, en tekfuri, en tekfura, en tekfurne, en ekfura, en nekfura, en nekfura. Fiili çekiminde, malum fiil çekiminde öznenin içinde ne olduğunu gösteren damiri merfu ile beraber çekilmesi çok faydalıdır. Bunu da gelişmek isteyen kardeşlerimize tavsiye ederiz. Satır satır alttan yukarı doğru gideceğimizi belirtelim. Huve en yekfura, hüme en yekfura, hüm en yekfuru, hiye en tekfura, hüme en tekfura, hünne en yekfurne. Ente en tekfura, entüme en tekfura, entum en tekfuru, enti en tekfuri, entüme en tekfura, entunne en tekfurne. Ene en ekfura, nahnu en nekfura, nahnu en nekfura. Fiillerin meçhulleri malumuna göre daha az gelir ama mutlaka malumun çektiğimiz fiilin meçhulünü kullanarak o meçhul kalıplarını da tanıyalım. Muzari meçhulünü çekiyoruz. En yukfara. Meçhuller fiilin yapıldığı kişiyi gösterir. En yukfara, en yukfara, en yukferu, en tukfara, en tukfara, en yukfarne. En tukfara, en tukfara, en tukferu, en tukferi, en tukfara, en tukfarne. En ukfara, en nukfara, en nukfara. Fiilin yapıldığı kişiyi en güzel ifade edecek şey damiri merfu ile beraber çekmektir. Bunu çeken kazanır, hızlı ilerleme kaydeder. Bunun için çekimini yapalım. Alt satırdan yukarı doğru gittiğimizi bilelim. Ve en yukfara, hüme en yukfara, hüm en yukferu, hiye en tukfara, hüme en tukfara, hünne en yukfarne.
Ente en tukfara, entüme en tukfara, entum en tukferu, enti en tukferi, entüme en tukfara, entunne en tukfarne, ene en ukfara, nahnu en nukfara, nahnu en nukfara. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an okumayı bilip manasını merak ediyorsanız, bu konu hakkında gerekli gayreti gösterip gerekli zamanı ayıracaksanız, üç kitabı okuyarak kalıcı bir sistem sahibi olabilirsiniz. Birinci kitap Emsile kitabı, Kur'an-ı Kerim'deki en çok geçen kalıpları anlatır. İkinci kitap Bina kitabıdır. Kur'an-ı Kerim'deki kullanılan fiil kalıplarını öğretiyor. Üçüncü kitap ise bunların üçü de başlangıç seviyesi Avamil kitabıdır. Burada Kur'an-ı Kerim'deki harekelerin niçin kullanıldığını bize en güzel şekilde anlatıyor. Bu üç kitabı düzgün ve kaliteli bir şekilde okuyan kişi iyi bir uygulama yaparak Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasına gramer olarak bilgi sahibi olur. Bu üç kitabın müzakeresi kanalımızda mevcut. Herhangi bir hocadan da okuyabilirsiniz. Herhangi bir kanalı da takip edebilirsiniz. Sadece burada sizinle paylaşacağımız olay şu. Okuduğunuz kitapların uygulamasını mutlaka yapmanız lazım. Bol bol pratik ihtiyacımız var. Bunu da biz kanalımıza sağlıyoruz. Emsile ayet uygulaması, bina ayet uygulaması, avamil ayet uygulaması olarak bunları yapıyoruz. Sizden ricamız şu. Eğer bu yolda yürümek istiyorsanız ve bu yolculuğu beraber yapalım isterseniz mutlaka kanala abone olun. Müzakerelere katılın ve bu müzakerelerden istifadenizi bize bir en düşük, beş en yüksek olacak şekilde bir derecelendirme yapın. Size olan faydamızı ölçeceğiz ve daha fazla nasıl geliştirebiliriz bunu da sizinle müzakere edeceğiz inşallah. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.